Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte rüt- klasik rütbeli oynayacağız. Bakalım hedefimiz ilk ona girmek. Abim de var yanımda. Yani bakalım ilk ona girmeye çalışacağız. Oyun başlayınca ben açayım kaydı.
Time.
Evet, kaydı açtım. Miko Kral'la oynuyoruz arkadaşlar.
Let's fight together.
Bakalım nasıl oynuyor da, güzel mi oynuyor? Onun da YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Yorumlara yazın ya. Uzun video mu çekelim, kısa video mu çekelim? Hemen şuradan moda atlarız. Evet. Benimle oynamak isteyenler yoruma yazsın arkadaşlar. Ee, I D'lerini falan yazsınlar. Bakalım. Oo, herkes bizden önce gitmiş. Şu binaya git.
Watch out!
Bu da olur.
Watch out!
Lütfen.
Adam adam adam.
Ey.
Onu bıçaklayalım. Oo, M P var. Oo, yirmi dört kişi var. Buraya açalım.
Adam var evin içinde.
Abi Scar var.
Tamam alacağım. O da evin içinde adam var.
I got supplies.
Gördüm de var.
Aldım.
Tamam.
Okey.
Lan. Ölmüyor ya.
Ya yukarıdaymış ya.
Ölme saklan.
Marked a location. Watch out!
Gel.
Gel gel. Gel.
Tarıyor beni.
Watch out!
Gel gel.
Ölmüyor. Saklan orada ama.
Saklanıyor da gel çabuk da ol.
Oo yok. Sen de yukarı.
İşte gel gel.
Yukarı yukarı. Yavaş yavaş yürü yukarıya. Sana benim alırım. Tamam yani. Yukarı.
Tamam gel, o ölür, gel gel.
Yukarı gel.
Tam buraya dur. Çabuk çabuk çabuk.
Lan.
Adam geldi. Ölme ölme ölme.
Bir kişi daha var. Bir onunla çatıştılar. Yukarı çık.
Çabuk.
Yukarıda
Öleceğim ha, canım da az. Tamam öleceğim çabuk.
aldım. Gel. Bu kapıyı cama doğru yaklaşma. Belki de
Kaç skorun var?
İki.
Güzel.
Ben de. Ben iki silahımı uzatalım. M dört yüz on altı sıkar.
Ben daha U M P mermisi lazım.
üç x arıyorum bir tane kullanıyorum. üç x'im var mıdır?
üç x var burada.
Evet, iki x'i demiyorum zaten.
I got supplies.
üç x diyorum. M dört yüz on altı ile Scar var arkada. Gel istersen. Belki bunlar da vardır.
üç x var burada, haberin olsun.
üç x var mı kanka?
O senin takım var burada direkt. M dört yüz on altı ile sıkar.
Dışarıda da var, yerde de var.
Kaç daha üç kişi var burada.
Şu ana alana doğru gidelim, onlar bizden zor.
Orada vardı galiba birkaç kişi.
Ha burada çatışıyorlar. Bizim mahallemizde, bizim mahallemizde insanlar çatışıyorlar.
Nerede lan bu? Ha burada var gel. Kişi kaldı.
Takım bunlar.
Şeye gitsin.
Birinde galiba aa, şey var, Kar doksan sekiz.
Gördüm. Silahın ucunu gördüm.
Bak eğimi güzelse o tek atar sana. D P varmış.
Bunu aldım.
Tamam gel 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 gel. Öldür onu.
Eve gir.
Arkadaşın yanına kaçacak. Tam burada.
Evin içine girmemiz lazım.
Awesome.
Ölürüz.
Çabuk.
Thanks.
Çabuk. İyi temizledik burayı.
Kişi daha var.
Dikkatli ol.
Şu an ortaya gidelim ki kalmasın.
Güzel mi? Adamın lootu çok güzel.
Ben aldım onu.
Ortayaydı.
Ooo baydım baydım. Tepede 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 tepede.
Geldim. İşaretleri bilir misin?
Yani tepemde.
Marked a location.
Evin içinde mi?
Marked a location.
Evet.
Tamam anladım.
Sana.
Geliyor.
Öldürdüm. Öldür.
Ama nasıl koşabilirim?
Öldür. Öl. O uçma şeyini uçsana. Sen yavaş yavaş geliyorsun.
Olsun, daha doğma hakkım var. Tekrar atla buraya, temizledik.
Atlayamam oraya.
Adam ya.
Neyse.
Öldürdüm kendimi hadi. Atlama oraya.
Neden oraya atlanmıyor? Pochinki'ye atlıyorum.
Bağırma, sus. Keşke Toki'yi atlasaydım. Skorun kaç?
Üç. Benim skorum önemli. Benim kaç arkadaşım var.
Ne alaka oğlum? Sen de yüksek skor yapman lazım.
All Star.
Araba geliyor.
Ha, göremedim ki.
Duracaktır o burada.
Şu ortadan gelirse alırım.
Marked a location.
Öldürmüşler. Aa, gelmişler.
Aldım ikisini de.
Awesome. Thanks.
Güzel silahları var. Groza var mı ya?
O iki x bu.
Burada iki x üç x var.
Şey arıyorum ya. Bir tane.
Hadi devam. Eve, eve gir, eve gir.
Araba. Oo, burada bir sürü leş var oğlum. Herkes öldürmüşler burada. Girmişler binalara. Kapılar açık.
Üzerimize bomba düşmesin de. Oh burada.
Oo, yanımızda drop var.
Allah.
Drop var yanımızda.
Nerede ya, ben göremiyorum. O burada bir sürü kit var ya.
Marked a location.
Ya burada zaten atarım.
Bir mi var?
Evet.
Ayıp.
Ayı vardı, daha iyi oldu.
Ben kör müyüm ya? Drop yok.
Kanka drop şurada, ben de tam görememiştim. Bekle, A K balonu alıp geliyorum. A K mermim var mı? Şuradan bana alayım şunları.
Benim yok. Nerede?
Araba geliyor. Nerede?
A M R sıkıyorlar.
Nerede bulamıyorum. Sonra yürüyen var. Oo, çatı evde biri. Attı el bombasını içeri. Oo, dışarı çıktı. Bilmiyorum.
Neyi var?
Marked a location.
Nerede lan bu? Ha bu beni de taradı.
Marked a location.
Nerede o? Oo, araba. Lan sallayıp nasıl o iki tane adama tutturdum aynı
Awesome. Thanks.
Kaç skorun var, bayağı iyisin.
yedi.
Güzel.
Salladım adama tuttum aynı. Kanka şurada biri daha var yürüyor.
İşaretle.
Göremedim ama. Yürüyor. Evlerin arasında biri var ve şurada koşan bir şey var. Şuraları açacağım ya. Arka arkaya ben ben böyle. Ölmese.
Ben de burası.
Awesome. Thanks.
M dört yüz on altı bulursan haber ver.
Ne?
M dört yüz on altı bulursan haber ver.
I got supplies.
Verdim bile.
Bu ara sesim kısıldı ya. Hah geldi. Seslerim bir kalınlaştı.
Marked an enemy's death crate.
Düzgün konuşuyorum ama kimse anlamıyor. Sıkma orada.
Ben burada bir adam daha öldürdüm ya.
Oo, buraya şeyle gelmişler. Buggy. Buggy ile geliyorum seni.
Mermi bıraktım buraya, haberin olsun.
Şimdi hem Scar hem de M dört yüz on altı kullanıyorum ya.
M dört yüz on altı mermisi var burada bir sürü hem de.
Oo çok iyi çünkü silahı da kullandığım için fazla mermi yeter.
Al bak dört tane.
Watch out!
Evet. Şey ister misin? Şey mermisi.
Ney?
Nedir o? Ee, işte A K.
Turun. Yok. Var bende hakem. yüz kırk yedi tane. Bot mu lan bu?
M dört yüz on altı söyler misin? Bunlar üst katta mıydı M dört yüz on altı alt katta mı?
Lan öldürdüm ya şurada bir adam.
Yok.
Unuttum ben diğerini.
Ya sen ne konuşuyorsun?
Unuttum dedim.
Ne vardı orada güzel. İstemiyorum silah almanı koçum, ben M dört yüz on altı alıyorum.
Bu adam da var galiba.
Oğlum hangi evde o? Bak kızıyorum ha mutlaka. M dört yüz on altıdan geri dönüyorum. Kar doksan sekiz bile buldum, M dört yüz on altı bulamadım. Tüküreceğim böyle işi. Kar doksan sekiz ister misin?
Yok. Alan geldi ya.
Mermisi var bir de. Allah'ım. Almadan gitmem ben.
I got supplies.
Bulamadım, bilmiyorum ya yerini unuttum. Biri sıkıyor.
Gittim gittim almadan. Gidelim ya. Bak çok kızıyorum muhtara. Şimdi şöyle.
Kanka bulamadım. Hayır. Kabul etmiyorum bu kadar. Hemen söyle bana evde olduğunu.
Evde değildi, yerdeydi, bulamadım ama.
Yerde miydi?
Evet.
Buralarda yerdeydi. Loot'un içinde miydi, yerde miydi?
Ne?
Loot'un içinde miydi yerde?
Allah A M R.
Sanki A M R.
Çabuk gel adam. Adam çok iyi.
Seni öldürmeden gel.
Bana geliyor, bana geliyor. Çabuk.
Bastım. Nerede de? Sakın ölme. Arabayla ezip geleceğim.
Biri burada.
Marked a location.
Biri de şurada.
Uuu direkt nasıl bana sıktı?
Marked a vehicle. Marked a vehicle.
Çabuk gel, çabuk.
Bu gelmişim yanındayım. Evet gördüm, gel. Gel buranın arkasına.
Geliyor, çabuk koşuyor.
Koşsun da. Koş.
Alırız, alırız. Geldi, sık ona. Bu sahip kapısı bak geldi. Hah, bırak onu, bırak.
Öldüreceğim ki abi.
Ama arkada A M R sıkacak sana. Tek yiyeceksin.
Diğer silahı da bıraktım ya.
Telefon ışığı gitti ya. Hı, etraf şu an. Sen mi sıktın?
Yok. Arkadan sıkmış. A M R var. M dört yüz on altı var.
Nerede? O adamı. A M R'yi bana salsana ya.
A M R'yi sana saldım. M dört yüz on altıyı aldım. Altı kamuflajı giydim. Uuuu. Adam sıktı bana çok. Ben basıyorum.
A M R mermisi yok ki abi.
Ee, ben aldım galiba. Evet, ben de sekiz tane aldım. Attım. Adamı da gördüm. Aldım, boş ver adamı. Kaçalım. Şurada belki uçma makinesi vardır.
Araba var mı? Araba var buraya.
Ha, arabayı ben getirdim ben.
Atla atla.
İndim. Gel.
Uf. Kaç saattir oyun oynuyoruz, elim uyuştu. Kaç skorun var?
On.
Güzel.
Senin.
Sekiz. Can bas.
Sen, sen de bas. Hayır senin ben. İn lan ben sürüyorum bas.
Bas bas.
Senin içine alacağım.
Şunun üzerine çıkalım. Dur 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 dur. Dur çabuk dur.
Our vehicle is smoking.
Ya.
Niye durmayacağım? Pusalım buraya.
Ben ne pusmaz gel araba aldı da. Tamam sıfır.
Adam var, pus.
Ha gel bakayım şuna gel.
Hayır pus.
Gel bunu.
Hayır, burada duracağız. Çabuk pus çabuk.
Tamam. Tamam. Aha bak. Benzinim de var. Şunu kullanacağız mutlaka ya. Uçak. Bunda roketle kalkıyorum. Benzin dolduruyorum. Gel lan. Benzini doldur gel.
Bekle, burada adam gelecek. Adamdan onları öldürürüz.
Marked a vehicle.
Motor var orada. Başlattım. Durdurmuştum, telefon geldi de. Altı kişi var şu anda. Sen neredesin?
O drop yanımdan uçuyor.
Neredesin ki? Orada mı?
Havadayım, uçaktayım.
Ben drop'a gidiyorum. Ama almayacağım drop'u.
Ben drop'a gidiyorum. Ben direkt drop'a iniyorum.
İnme inme. Adamlar gelecek ya. Gelen direkt vuralım.
Allah, drop'la çarpıştık havada. Drop havada. Benim uçağın üstüne indi.
Gerçekten mi?
Uçak düştü.
<laughs>
Drop kafama direkt düştü. Oo, A V M var. Hemen al.
Bana bıraksana.
Ben uçağı hazırlayacağım. Direkt uçağa başlayacağız, tamam mı?
Şey anne de bir A M R bir de A V M oynayacağım.
İki tane.
O bir de yirmi mermi. Aldım burayı.
Hadi gel. Aha.
Allah.
Oo.
Benim şansıma ne diyeyim.
Hadi. Sen arabaya bindireceğim, bekle.
Hayır hayır hayır. Kurtar. Arabaya falan yok.
Uçağa binip kaçıracak.
Şura şura. Gel böyle gel böyle gel. Seni görüyor şu anda.
Oğlum yine kurtaramadım seni. Hadi gelsin.
Bize geliyor yavaş yavaş.
Gördüm. Kurtardıktan sonra direkt ben uçağa bineceğim, tamam mı?
Tamam ben buradayım. Gittiğimizi sansın. Geliyor yavaş yavaş.
Gördü gördüm.
Sen uçağa bin istersen.
Oğlum çok pis geliyor. Nasıl ben öldüm? Arabanın arkasından yavaş yavaş gidiyor.
Abo. Gel gel gel.
Geldim. Oo canım. Geldi geldi. Silahını çek, bekle, beni kurtarma.
Önümden çık.
Sağda.
Duruyorsun.
Oğlum atayım aşağı sıkar. Attım sıkarım ama. Ben sen siz A M R ile atayım.
Evet. Çok güzel oldu.
Hı hı.
Sonunda bitti ya. İkinciyi. Bir dahaki maça.